Attım. Baktım Ruins'e ben.
Üçlük galiba. Üçlük bir tane.
Triple biri. Triple sağ bende.
Solu bende.
Flash attım. Flash attım.
Neyse evet.
Sağ.
Diğeri nerede? Second mıydı?
Birinci kutu <laughs> solda. <laughs> Salak kaldı orada.
<laughs> Nereye tuttun?
Hazır mı?
Attım rampaya, rampaya attım. Geldi geldi geldi. Kör kör kör.
Bir
Bomba onlarda değil mi?
duydum galiba abi orada.
Şans.
Ya Engin abi. Bravo.
Oh what the fuck amına koyayım.
Vene vene vene.
Vene vene. Nerede? Akıllıysa kitchen'de oynar. Retake oynar. Burada olur. Burada değil. O zaman short'ta büyük ihtimal. Aslında kurabilirim beyler. Düşünüyorum. Kurdum. Bir tane flash atayım short'u. Bir peekleyeyim. Kitchen'ı alayım şu an daha iyi. Bir HP'im yoksa zor. Bir tane kill atsam buradan. Geldi bir adam. Bekle, bekle, bekle. Şimdi.
Ya
Rampa sol öldü.
Bıraktım rampayı.
Double öldü.
Okey, rampaya bakıyorum.
Helal.
Of.
Abi iş yani helal helal.
Sağ ol.
Helal abi.
Tamam. EF tapon geliyor.
<laughs> Böyle vurursam düşün, öbürkünleri düşün. <laughs>
Ben bir daha kapıdan çıkayım mı abi? Kapıdan Beyler,
Let's go, olur olur, let's go.
Tamam, sağ flash atıyorum. Sen de sol at.
O spesyal yapıyoruz mu?
Ay, ay.
77 tutuyorum ben.
Okay. Kapkara ne de atıyorum abi?
Ya flash atmadım.
Ya alıyor, ya alıyor.
Körüm.
Oo! Oğlum neydi bu?
Ev açıldı. AK'si var.
Abi long'dan gap atacağım ya.
Tek atamadık amına koyayım. Şu an öldük amına koyayım ya.
One palace.
Tek o adam Palas'ta tek. İki orta. Rampa gelecek şimdi. Ya da orta mı çıktı acaba?
I don't look middle.
O yok, rampadan A'dan rampaya geri dönecekler.
No middle, middle clear. One middle.
Bir tane de ortada burada şu an. Son ortada galiba.
Ramp, ramp.
Okay, we need to kill him.
Dört tane tek. Dün gibi. Dün gibi. Dün gibi. Dört tane tek amına koyayım.
Ему похуй, он один может играть.
Окей, orange, блять. Orange, блядь. Can you play solo maybe, блять?
O neydi lan?
Я хуй знает, я
Adam shoot like dick oğlum. I have one flash for you guys.
Bait for you, green.
Don't pick, don't pick.
Yes, I bait for you.
Last close.
Under window, yeah. Nice, well played.
Smoke instant window.
Oo, smoke insta window falan var. Biz bu maçı %100 yendik kanka ya.
Full bir dakika
Dur, smoke bulursam.
Alalım, sevilelim bence ya.
Ok nerede?
Lower geldi ama.
Oynak oynak oynak, sikerim bunları şimdi.
Kitim var, kitim var.
İsmet atla atla. İsmet atla.
Sol yakın.
Çek.
Bir abi, kitim var. Ah.
Aa amına koyayım. Onu da vursaydım var ya. Abi. Bence double squad yapak lan. Bunlar yap.
One one. One out.
Short one.
Bro, you out? I will check jungle for you.
Molly under power. Maybe on palace, watch out.
Stairs, stairs. Ah.
Stairs short.
Evgap beyler gelince. Orta bir tane.
Yakın Boiler, boiler, boiler.
Direkt site'e koşalım.
Back shot.
Boiler. Öldü.
Nice.
Adam bir de olabilir.
Nasıl ev oynuyordu?
Bekliyorum abi. Yakın değil.
T-spawn ha. B'den çıkıp gelecekler İsmet arkamızdan.
Biliyorum abi de.
Bekliyorum ben onu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pik.
Oh!
Biri bir tane daha 50 can.
Bu hayatta beyler bak bir şey var bu hayatta. İyi dinleyin bakın. Tek başına restoranta gidebilirsen, tek başına sinemaya gidebilirsen, her şeyi tek başına yaparsan bu hayatta hiç kimse bu hayatta seni yıkamaz. Anladınız mı? Senin bu dünyada en iyi arkadaşın sensin kanka. Sensin.